Merhaba arkadaşlar. Ekolojiye ikinci videoyla devam ediyoruz. Ekolojiyi iki kısma ayırmıştık. Komünite ekolojisini işledik. Şimdi sıra popülasyon ekolojisinde. Popülasyonun ne olduğunu tekrar söyleyelim. Belirli bir alanda yaşayan aynı tür canlılar topluluğuna popülasyon denir. Ekosistemin en küçük birimi popülasyondur. Popülasyonla ilgili kavramlar var. Onlara bir bakalım. Popülasyon yoğunluğu. Popülasyondaki birim alan ya da birim hacimdeki birey sayısıdır. Örneğin bir bölgedeki metrekareye düşen arpa sayısı popülasyon yoğunluğunu verir. Popülasyon yoğunluğu göçler, doğum ve ölümden etkilenir. Bu etkilenme yoğunluğu arttırıp azaltabilir. Bir popülasyon içindeki birey sayısı sabit değildir. Birey sayısı çeşitli faktörlerin etkisiyle değişiklik gösterir. Bu faktörlere popülasyon dinamikleri denir. Popülasyon büyüklüğü. Popülasyonu oluşturan birey sayısıdır. Doğum oranı, ölüm oranı ve göçler olmak üzere üç temel etkenin kontrolünde değişir. Doğum oranı, birim zamanda üreme yoluyla popülasyona katılan birey sayısıdır. Ölüm oranı, birim zamanda ölüm yoluyla popülasyondan ayrılan birey sayısıdır. Göçler, içine ve dışına olmak üzere iki şekilde gerçekleşir. Eğer popülasyonun içine göç gerçekleşiyorsa birey sayısı artacaktır. Popülasyonun dışına göç gerçekleşiyorsa birey sayısı azalacaktır. O halde popülasyon büyüklüğündeki değişmeyi nasıl bulabiliriz? Doğumlar ve içe göçlerden ölümler ve dışa göçleri çıkararak popülasyon büyüklüğündeki değişmeyi görebiliriz. Eğer B eşittir C ise, yani doğumlar ölümlere eşitse dengeli popülasyondur. Eğer B büyüktür C ise, yani doğumlar ölüm oranından büyükse popülasyon büyüyordur. Eğer B küçük C ise, yani doğumlar ölümlerden küçükse popülasyon küçülüyordur. Bu durum uzun süre devam ederse popülasyon yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalacaktır. Popülasyon büyüme grafikleri. S tipi gelişme grafiği var, J tipi gelişme grafiği var. S tipi gelişme grafiği. Çevresel sınırlamalar nedeniyle ölüm oranı artan, doğum oranı azalan popülasyonlarda görülen grafiktir. Birey sayısı her zaman geometrik olarak artmaz. Grafikte dört evre gözlenir. Bakın grafikte şu şekilde S'ye benzetildiği için S tipi gelişme grafiği olarak adlandırılmış dört tane evreyi görüyorsunuz. Önce e, kuruluş evresi var. bir. Kuruluş evresi olarak adlandırılır. iki. Logaritmik artış evresi. Bakın burada hızlı bir artış görüyorsunuz ya da geometrik artış evresi denilebilir. üç. Negatif artış evresidir. Burada ikiye göre birey sayısı biraz daha e, yavaş e, artmıştır. Daha sonrasında dört denge evresi olarak adlandırılır. Tek tek evrelerin özelliklerine bakalım. Kuruluş evresi ya da pozitif artış evresi. Burada çevreye alışma, yuva kurma gibi nedenlerle çiftleşme oranı düşüktür. Logaritmik artış evresi. Üreme yaşına ulaşmış bireyler fazladır. Yani şurada çevreye uyum sağlama süreciydi. Çevreye uyum sağlama sürecinden sonra birey sayısının hızlı bir şekilde arttığını görüyoruz. Yani burada doğum oranı yüksektir diyebiliriz. Negatif artış evresi. Çevresel faktörler nedeniyle, çevresel faktörler neler olabilir? Rekabet, besin kıtlığı, hastalık gibi faktörler nedeniyle popülasyonun artış hızı geriler. Evet, şurada canlı ne yapıyordu? Çevreye alışıyordu. Ee, şurada birey sayısını arttırıyordu. Doğum oranı yüksekti. Daha sonra birey sayısının artmasıyla ne oldu? Rekabet, besin kıtlığı, hastalık gibi faktörler etkisiyle popülasyonun artış hızı iki numaralı bölgeye göre gerilemiş oldu. dört denge evresi, popülasyon dengelenmiş ve taşıma kapasitesine ulaşmıştır. J tipi gelişme grafiği. Böceklerde ve bazı omurgasızlarda görülür. Popülasyonda çevresel sınırlamalar olmadığında birey sayısı geometrik olarak artar. Bakın J tipi eğride birey sayısının sürekli arttığını görüyoruz. Yani hızlı bir kuruluş evresinden bahsedilir. Denge evresi yok. Buradaki gibi bir denge evresi yok. Diğer evreleri S tipi ile aynıdır diyebiliriz. Taşıma kapasitesi dedik biraz önce. Nedir? Bir bakalım. Çevre şartlarında ve habitatta. Habitat canlıların yaşam alanı. Yani doğal olarak üreyebildiği, yaşayabildiği yer. Çevre şartlarında ve habitatta değişiklik olmadığı varsayılarak bir bölgede yaşayabilecek maksimum birey sayısıdır. Bir popülasyondaki birey sayısı taşıma kapasitesine yaklaştıkça çevre direnci artış gösterir. Çevre direnci aslında tüm olumsuzluklardır. Biraz önce de saymıştık. İşte bu ne olabilir? Rekabet olabilir, hastalık olabilir. Bu durum popülasyon büyüklüğünün belli sınırlar arasında kalmasına neden olur. Çevre direnci olumsuzluk olarak görülse de e, bu popülasyon için şarttır. Popülasyonun dengeye gelmesi için şarttır. Popülasyondaki bireylerin hayatta kalma eğrileri. Her popülasyon için hayatta kalma eğrisi farklıdır. Bu durum canlının dayanıklılığı ve yaşam yerindeki diğer faktörler ile alakalıdır. Aynı popülasyonun farklı yaşam koşullarındaki hayatta kalma eğrileri de farklı olabilir. Şu grafiği inceleyecek olursak, burada ortalama ömür uzunluğunu görüyoruz.
Hayatta kalan birey sayısını göstermiş şurada. Tip biri inceleyelim öncelikle. Tip bir, yavru ve erginlik döneminde hayatta kalma oranı yüksek canlıların oluşturduğu topluluktur. Ölüm oranı yaş ilerledikçe artmaktadır. Evet, e, bakın ölüm oranı yaş ilerliyor. Yaş ilerledikçe ölüm oranının arttığını görüyoruz. Yavru bakımı görülen ve en az yavru oluşturan popülasyonlardır. Evet, memeliler aklımıza gelebilir örnek olarak. Tip iki. Bakın şurada sabit bir ölüm oranı göze çarpıyor. Ölüm oranı her yaşta aynı olan popülasyondur. Örnek çok yıllık bitki, bazı kemirgenler, bazı omurgasızlar, bazı kuşlar ve sürüngenlerde görülen durumdur. Tip üç. Şu şekilde ilk başta e, birey sayısının azaldığını görüyoruz. Yavru dönemde hayatta kalma ihtimali düşük olan popülasyondur. Yavrular ebeveynleri tarafından korunmadığından ve yavrulama çok fazla görüldüğünde hayatın erken yaşlarında daha çok ölüm görülür. Örnek olarak böcekler, pek çok deniz omurgasızı ve balıklar verilebilir. Yine bu grafikle ilgili çıkmış sorular mevcuttur. Popülasyon dalgalanmaları. Bir bölgeye popülasyon yerleştikten ve dengeye ulaştıktan sonra birey sayısındaki değişmeler devam eder. Bu değişikliklere popülasyon dalgalanmaları denir. Bu dalgalanmalar düzenli ya da düzensiz olabilir. Düzensiz değişmeler önceden bilinemez. Düzenli değişmeler mevsimsel veya birkaç yıllık periyotlar halinde olabilir. Popülasyon dağılımı. Bir popülasyon oluşturan bireylerin belirli bir oranda gösterdikleri yerleşme biçimidir. Üç tip dağılım görüyoruz. Kümeli dağılım, düzenli dağılım, rastgele dağılım. Kümeli dağılım en yaygın dağılım şeklidir. Çevre ihtiyaçlarına göre kümelenme gözlenir. Örnek olarak katil balinaların sürü halinde avlanması verilebilir. Bakın öbek öbek, küme küme bir dağılım söz konusu. Düzenli dağılım yaygın değildir. Hayvanlar alan savunma davranışları nedeniyle düzenli dağılım gösterebilirler. Örnek olarak kral penguenler komşular arasındaki saldırgan ilişkiler sonucu tek düze bir dağılım gösterirler. Rastgele dağılım. Popülasyondaki bireyler arasında etkileşim bulunmaz. Her birey kendine en uygun ortamı seçer. Örnek, kara hindiba gibi rüzgarla tozlaşan bitkilerin çoğunda tohumlar rastgele dağılır ve daha sonra çimlenerek yeni bitkiler gelişir.
Evet, son olarak popülasyon yaş dağılımına bakalım. Yaş dağılımı bireylerin üreme özelliklerine göre yapılır. Genç bireyler üreme olgunluğuna erişmemiş bireylerdir. Ergin bireyler üreme yeteneğindeki bireylerdir. Yaşlı bireyler üreme yeteneğini kaybetmiş bireylerdir. Popülasyondaki yaş dağılımlarının birey sayılarının yüzde olan değerleriyle yaş piramitleri oluşturulur. Dengede popülasyon, büyüyen popülasyon, gerileyen popülasyon olmak üzere piramitler göze çarpar. Dengede popülasyonda farklı yaş gruplarının birey sayıları eşittir. Büyüyen popülasyonda genç birey sayısı daha fazladır. E, bu yüzden geniş tabanlı yaş piramidi görülür. Bakın şu şekilde olduğu gibi taban geniş ise büyümekte olan bir popülasyondur. Gerileyen popülasyon yaşlı bireylerin sayısı genç bireylerin sayısından fazladır. Dar tabanlı yaş piramidi görülür. Evet, o da örnek olarak <clears throat> şu şekilde incelenebilir. Küçülmekte olan popülasyonu görüyorsunuz.